Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz haftalarda sesle ilgili problem yaşıyorduk malum. Dolayısıyla program formatını yeni bir şekle soktuk. En azından sesle ilgili sorunun bundan sonra yaşanmayacağını düşünüyorum. Her ne kadar bilgisayarda aslında çok bir sesle ilgili sorun olmasa da cep telefonlarında muhtemelen ses daha az geliyordu. Bu şekilde yeni bir program kullanmaya karar verdik. Şimdi geçtiğimiz hafta özellikle yurt dışında oldukça hareketli bir haftaydı. Avrupa ve Amerikan Merkez Bankaları geçtiğimiz hafta değerlendirdiğimiz gibi 25 baz puan faiz artışı yaptı ve önemli veri akışı vardı o tarafta. Özellikle Amerika tarafında gayri safi yurt içi hasılanın pozitif gelmesi hala resesyon beklentisi içerisinde olup piyasanın çökmesini bekleyenleri zora soktu diyebiliriz. Oldukça pozitif veri geliyor. Ve enflasyon da aslında ataleti düşüyor. O taraf pozitif. Ama öncelikle bizim tarafla başlamak istiyorum ben. Yeni Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan Hanım bir toplantı yaptı ve orada halini arz etmeye çalıştı. Ama açıkçası durum şu, enflasyonun %22 olarak tahmin seviyesi %58'e çıkarıldı. Şimdi Merkez Bankası'nın fiyat istikrarıyla sağlaması, yani fiyat istikrarının toplumda ve piyasada sağlanması hedefi biliyorsunuz burada faiz önemli bir silah. Bu faiz silahı da kullanılmak istenmiyor. Dolayısıyla burada artık ve %17,5 şu anda faiz var. İşte enflasyon %38'dense de artacak, %58 deniyor. Ki bu TÜİK enflasyonu, halkın hissettiği enflasyon çok daha fazla. Zamlar peş peşe devam ediyor. Dolayısıyla tablo da bir değişen bir durum yok. Yani kişiler, şahıslar değişiyor. İşte Cevdet Hoca'yı da başkan yardımcısı olarak atadılar. Ama biz şahıslarla işimiz olmamalı. Biz olgular ve fikirleri tartışmalıyız. Dolayısıyla şahısların kişisel özellikleri oldukça başarılı olabilir. Ki görevden alınan ekibin CV'lerine baktığınızda onlar da çok iyi okullardan mezunlar ve oldukça eğitimli insanlar. Ama burada demek ki hareket serbestlileri çok yoktu. Yani şimdi yeni gelen ekibin hareket serbestisi olacak mı? Yoksa tamamıyla bir efendime söyleyeyim bazı yorumlarda olduğu gibi yani vitrin amaçlı mı geliyorlar? Bu önemli bir tartışma konusu olacak ama zaten aslında cevabını biliyoruz bu sorunun. Yani Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmasına baktığımızda 2024'ün ikinci yarısında dezenflasyon sürecinin başlayabileceği söyleniyor. Dolayısıyla biz yüksek enflasyonla, ki aslında 2-3 aydır zaten yayınlarda da bunu ifade ediyorduk. Grafikler de bunu gösteriyordu. Yani yüksek kur, yüksek enflasyon, efendime söyleyeyim yükselen bir borsa, bu realiteyle devam edecektik. Şimdi tabii enflasyonun devam edeceği ortamda insanlar birikimlerini, varlıklarını, assetlerini korumaya çalışacaklar ve bir tarafa yönelecekler. Bunu da tabii şu anda baktığımızda yani hem mevduat faizlerine hem işte KKM'ye vesaireye baktığımızda özellikle kurdaki baskı şu anda devam ediyor. Gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası hala biriktirdiği bir rezerv yavaş yavaş eritiyor. 1-2 milyar dolar eridi. Bir 15-16 milyar dolar biriktirmişti yanılmıyorsam veya 18 milyar dolar. 1-2 milyar dolara eridi bu esnada müdahale ederken bir süredir net bir şekilde 26.90-95 civarında tutulmaya çalışılan bir dolar var. Ve hedefi de aslında daha yukarıları, yani 29-30 bandına belki gitse oradan bir girişle biraz gevşer diye düşünüyordum ama o giriş de şimdi mesela sıkıntılı. Yani baktığımız zaman Katar'dan gelen işte 50 milyar dolar, 50.7 milyar dolarlık haber var. Bunu detayını bilmiyoruz. İşte bir Trabzonspor'un alınacağı söylendi. Birleşik Arap Emirlikleri'nden 50.7 milyar dolar haberi ve Katar, yani Körfez sermayesi satın alabilecek şeyleri satın almayı anladığım kadarıyla düşünüyor. Burada ilginçtir tabii, yani Birleşik Arap Emirlikleri ile biz yani Libya'da veya işte 15 Temmuz sonrasında bir şey yaşarken bir anda nasıl böyle yatırımcı oldu? Orası da ayrı bir siyasi tartışma konusu ama 50.7 milyar dolar haberi çok fazla manipüle edilmeye başlandı. Yani açıkçası spekülasyon değil bu. Yenilenebilir enerjiden de efendime söyleyeyim başka Yapı Kredi'nin satışı ile ilgili, hisse satışı ile ilgili bir takım anlamlar yüklendi vesaire. İşte taşımacılık deniyor. Yani bu paranın tabii nereye harcanacağı artık uluslararası basında da yansımıyor. Yok böyle bir şey. Gene Suudi Arabistan'dan da benzer haberler gelecek anladığım kadarıyla. Özellikle İngiliz basında bu yazıyor. Tabii bu paranın, bu akışın nereye kullanılacağı, ne şekilde değerlendirileceği ki bir kısmı aslında gerçekçi olmak gerekirse depremle ilgili olan kısmı var. İşte 11,5 milyar dolarlık bir meblağdan bahsediliyor ki bunun 8-9 milyar doları zaten depremle ilgili sukuk tahvil gibi yani ihraca şey yapıyor.
karşılık geliyor. Buradaki şu anda bu hikaye piyasayı da kaldırdı. Yani hani borsa tarafında aldı. İşte biz şöyle borsada biraz da bu yayını farklı yapmak istedim. Borsada bir kere şu Wyckoff Accumulation grafiğini 27 Mart yayında biz paylaşmıştık. Bu 27 Mart yayında demiştik ki biz Ocak'tan itibaren dolar bazlı kısa da tepeyi gördük. Burada bir konsolidasyon süreci olacak. İşte 244 dolar, onun altında 226 dolara kadar sarkabilir demiştik. Ve satış, yani aşağı yönlü bir satış, konsolidasyon olacağını, burada bir flam olacağını söylemiştik. Şimdi bu haftalık kapanışa baktığımızda gerçekten de işte 226 dolar civarına böyle dokunmuşuz. Orada tabii kur hareketleri de yukarı sert hareketler vesaire, hafif böyle 220 dolar civarına kadar bir iğne atılıp ondan sonra yukarı dönülmüş gözüküyor. 262 dolarda da kapattık. Dolayısıyla bu grafik şu anda borsa için pozitif. Tabii bunun şeyi ne, karşılığı ne? Açıkçası insanlar enflasyondan kaçmak için borsaya yönlendiriliyor şu anda. Yani tamam, borsanın ben teknik olarak çıkacağını düşünüyorum. Zaten uzun zamandır rally diyorum vesaire. İşte kendi eğitim grubumda da hani oldukça pozitif konuşuyordum 1-2 aydır. Yayınlarda da pozitif konuşuyordum. Nitekim güzel de bir rally oldu. Yani hani ortalama bir kağıtta %50-%60 TL bazında bir rally oldu. Dolarda da %40 civarında bir hareket oldu ama şimdi artık bu grafiğe baktığımızda dolar bazlı da bir kazanç sağlama potansiyeli var. Hafta içinde yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. Yastık altındaki dolar altınların ekonomiye bir faydası yok diye. Ya ben bunu şöyle anlıyorum. Yani herkesin bunu daha önce de söylendi evet ama şu andaki konjonktüre baktığımızda insanlar borsaya yönlendiriliyor. Yani borsa bu enflasyonist ortamda işte hafta içindeki Sayın Gaye Erkan'ın konuşmasında ben enflasyonla mücadele de yetersiz kalınacağını algılıyorum bir piyasa işte da işlem yapan birisi olarak ve burada artık vatandaşın borsaya yönlendirildiğini düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönem borsa bence popüler kalmaya devam edecek. Herkes tabii risk almaya uygun değil ama bir yandan da nakitte kalan açıkçası enflasyonist ortamda zorlanacağı bir dönem olabilir. Yani burada varlıklarını korumak için insanlar bir şekilde şu anda bence borsaya yönlendiriliyor. Bu da hükümetin politikası gibi gözüküyor. Şimdi buradaki şeyden sonra atamalar oldu. İşte biraz böyle şey yapıldı, Batı basını falan olumlu yaklaşıldı ama ülkede tabii bir öncelikle yani hukukun düzgün işlenmesi gerekiyor. İşte can mal güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Hafta sonunda özellikle Esenyurt'ta olan olaylar malum. Bir süredir oradan gerçekten özellikle silahla ilgili görüntüler geliyor. Ya bu şeyin tabii piyasa bununla doğruyu söylemek gerekirse kısmen bakar ama gene de kritik yerlerde özellikle böyle Batılı sermayenin beklendiği, bakın bu önemli. Yani özellikle X-Bank tarafında bunu görüyoruz. Ben bankalarla ilgili biliyorsunuz bir süredir pozitif konuşuyorum ve bence hala pozitif. Ama yani oradaki ana hareket biraz batılı sermayeyle olacak gibi geliyor bana. Yani orası da mesela dirence gelmiş durumda. Dolayısıyla burada şu grafikte özellikle yukarı 260 dolar, yani burada bir 278 dolar direnç. BIST 30'da da 301 dolar direnç. Yani biz burada şey kırıldı. Flama kırıldı ama BIST 30'da 301 dolar civarında bir direnç var. Oranın aşılması lazım. Bu yukarı gider, aşağı 260 dolarlar onaya gelir diye düşünüyorum. En azından burada aşağıda da gaplar var ama şu andaki benim hareket tarzım o. Ha şu var. Düzeltme beklerken yani %100 nakitle düzeltme beklemenin bence çok akıllıca bir strateji olmadığını düşünüyorum. Çünkü burada artık momentum yüksek ve hareketler sert oluyor. Haberle çok şu anda şeyler, yani piyasayı öyle hazırladılar. Bir haberle sert alıyorlar. Tam düzeltme başladı diyoruz. Dolayısıyla burada en azından %50 nakitle bence, yani benim kendi stratejim %50 ile oyun içerisinde olunması gerekiyor. Çünkü düzeltme beklerken bu sefer rally'yi kaçırıyoruz. Yani dolayısıyla oyun içerisinde olmamız gerekiyor. Bizim piyasadaki durum bu. Ben borsa için pozitif düşünüyorum orta vadede. Düzeltmeler istisna tutulabilir. Şimdi Amerika tarafına gelecek olursak, Amerika tarafında da hafta içerisinde oldukça yoğun bir veri akışı oldu. Özellikle istihdamın dirençli olması, ücretlerin hala yüksek olması, gayri safi yurt içi hasılanın yüksek olması. Ben FED faiz kararından sonra DXY'nin aşağı ve Dow'un yukarı gideceğini düşünüyordum. Onu da şundan dolayı düşünüyorum açıkçası. Yani burada onsun bir tobo çizdiğini düşünüyordum ben. Gitti burada 1980-85 direncini, bunu tweette yazmayı unutmuşum. Lütfen kusura bakmayın. 1980-85 direncini zorladı. Hakikaten beklediğim yukarı hareketi yaptı. Ama burayı aşamadı. Şimdi burada tabii şuna bakacağız. Hafta içerisinde DXY bir kere aşağı geliyordu. Yani şu şekilde bir işte ters flamayla 97 civarına geleceğini bekliyordum ben. Ama hafta içinde haber akışı da burada önemli. Sadece teknik yetmiyor. Hafta içinde Japon Merkez Bankası tahvil eğrisiyle ilgili kontrolünü gevşeteceğini açıkladı. Dolayısıyla burada yani şu demek, Japon ekonomisini küresel ekonominin bir çıpası olarak düşünebiliriz. Burada Japonya'daki Ucuz para, yani Japonya'nın işte sınırsız tahvil alımı vesaire, bu aslında borsalar için oldukça pozitif bir şey. Akar şey gibi, yani fuel oil gibi piyasaları ateşleyen bir durum. Ama Merkez Bankası buradaki açıklamasında bu politikadan döneceğini ve yavaş yavaş aşırı gevşek politikasını sıkılaştıracağını söyleyince Japon 10 yıllık tahvil faizleri %30 fırladı. Bu sefer tabii bu diğer faizleri de %4'ün üzerine attı Amerikan tarafını. Onlar da aslında normalde FED faiz artışı 25 baz puan fiyatlanmıştı zaten. Bu da tabii DXY'yi de yukarı attı arkadaşlar. Yani burada ciddi bir short squeeze oldu. Ondan sonra burada da şu anda 102,5 önemli. Grafikte olduğu gibi 102,5'un üzerinde Amerika tarafı daha şey olur. Yani DXY tarafı açıkçası daha güçlenir. Bu da tabii riskli, yani borsaları bir baskı unsuru olabilir. Her ne kadar şu anda borsalarda pozitif görüntünün devam ettiğini düşünsem de, hatta Dow Jones'ta uzun zamandır pozitif demiştim. Dow Jones bu hafta 13 tane yani bir süredir yeşil mumla kapatıyordu. Yükseliş mumuyla kapatıyordu. Dow Jones peş peşe 13. yeşil mumu yaktı. Yani 13 seanstır, 13 iş günüdür Dow Jones yükseliyordu ve 1987'den beri en sert rallisini yaşadı. Buradaki analizimiz hala bence Dow Jones hala yukarı yönlü. Özellikle Toyota tarzı, Rivian tarzı, Tesla tarzı otomobil hisseleri şu anda gördüğüm kadarıyla ben pozitif görüyorum. Gene S&P hafta içinde mesela 52 haftanın zirvesini yaşadı. Alman borsası, Avrupa Merkez Bankası'nın 25 baz puanlık faiz artışına rağmen ve açıkçası kısmen stagflasyondan kaçınmaya çalışıyorlar. Ama Alman yani borsası ATH yaşadı. Bunun da sebebi bence Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artışını durdurmaya Amerikan Merkez Bankası'ndan daha yakın olmasından kaynaklanıyor. Buradaki görüntü de şu anda bence pozitif DAX tarafında. Nasdaq tarafı da biraz tabii toparlanması gerekiyor. Sert bir rally yaşadı Nasdaq. Şu anda da aslında ATH dediğimiz tüm zamanların zirvesinden %6, %7 uzakta. Dolayısıyla bu DXY bu endeksleri biraz baskılayabilir. Sebebi de işte Japon Merkez Bankası'nın tahvil faizleriyle ilgili olan kararı domino taşı etkisi yaratabilir. Bunun hafta içinde izlenmesi lazım. Burada da sert bir açıkçası şey beklemiyorum. Sert bir geçiş beklemiyorum. Kademeli olacağını düşünüyorum. DXY'nin de 102,5, işte 103 neyse buraları belki şurada böyle bir fake breakout yapabilir. Şöyle yukarı bir hareketle kırıp aşağı gelebilir.
Ama 102,5 altında kaldığı sürece düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Bunun da eğer düşündüğüm gibi olursa ons altına 1980 üzerinde 2070 ve 2128 dirençleri olduğunu hatırlatmak isterim. 1980 kırılırsa hızlı bir şekilde 2070'e gideceğimizi düşünüyorum. Değerli dostlar, Bitcoin tarafında da 30.094'ün üstüne atması lazım Bitcoin'in. Şu anda burada ters filama gibi bir şey oluştu. Dolayısıyla bu düşüşle 28.300, ben bunu 27.900 civarına yuvarlayayım çünkü şuradan aşağıdan gelen bir destek var. Orası önemli. Yani oraya dokunup buradan yukarı sekerse olumlu olur ama 27.900'ün altında dikkatli olmak lazım. Şu anda aslında piyasalar kritik bir yerde. Her enstrüman birbirine bağlı bir şekilde bekliyor. Burada DXY'yi takip etmek tabii en önemli faktör. Özellikle enerji fiyatlarındaki artış şu anda devam ediyor. Burada bir süredir aslında petrolle DXY de beraber aynı yöne hareket ediyorlar. Dolayısıyla burada petrolün artışı da DXY'yi yukarı atabilir. Çünkü ben petrol ve doğalgazda biliyorsunuz çok uzun süredir, yani çok uzun süre derken 1-2 aydır artık burada dipin oluştuğunu ve yavaş yavaş yukarı dönüldüğünü düşünüyordum. 70 dolar üzerinde kaldıkça long dedim. 83-84 dolara kadar geldik petrolde. Bu da enflasyonda tabii ikinci dalga, version 2 dediğimiz enflasyon dalgasını yaratabilir. Yani bu Covid dönemiyle başlayan süreç oldukça sert geçiyor. Burada da gerçekten varlıklarımızı korumak için oldukça araştırmamız, derinleşmemiz gereken bir süreçteyiz değerli dostlar. Bu hafta dediğim gibi biraz da grafik destekli anlatmaya gayret ettim. Ses sorununun aşıldığını düşünüyorum. Önümüzdeki hafta Amerika tarafında özellikle Cuma günü TDI verisi, tarım dışı istihdam verisi var. Buna dikkat edeceğiz. Onun haricinde de pozitif bir hafta olacağını ümit ediyoruz. Dediğim gibi Merkez Bankası'nın oyuncuları, yönetim kadrosu değişse de politikası değişmediği sürece enflasyonda eğer bu %58'lik, yani böyle bir sapma çok ciddi bir sapma arkadaşlar. %22'den %58'e hedef güncellenmesi oldukça sert bir güncelleme ki majör hedef %5 olduğu hala tekrar edildi. Bağımsızlık olunduğu tekrar edildi toplantıda. Bu da tabii önümüzdeki dönem bence özellikle yabancı sermaye için önemli bir takip konusu olacak. Neden derseniz şunu da okuyorum. Özellikle Körfez fonlarında şu anda faizlerin düşük olması sebebiyle hala Türkiye'ye girmekte isteksiz olan fonlar olduğunu da okuyorum. Dolayısıyla buradaki haberler yapıldı ama buradaki haberlerin detayının anlatılması piyasanın daha sağlıklı yürümesi açısından olumlu olur diye düşünüyorum.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel, sağlıklı, bereketli bir hafta olur. Allah'a ısmarladık. Saygılar efendim.